Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Dürümcü Mahsun Usta bu arada. Çok güzel bir gün oldu. Tabii TÜRES'in perakende günleri gerçekten beklentimizin üstündeydi. Buradan değerli bakanıma, değerli MÜSİAD Başkanıma, değerli Sanayi Ticaret Odası'nın başkanına, değerli katılanlar herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çok güzel bir gün oldu gerçekten. İyi bir katılım oldu. İnsanların burada markaların sergilemesi. Bu arada da TÜRES Başkanı Sayın Ramazan Bingöl'lere bu tür organizasyonu böyle güzel bir şekilde geçirmesi dileğiyle onlara çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün oldu.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki gelecekte yapmak istediğiniz projeler var mı? Hedefleriniz neler? Bunlardan birazcık bahsedebilir misiniz?
Açıkçası bizim hedeflerimiz tabii ki doğru. Mahsun Usta olarak biz şubeleşmek istiyoruz. Bu nedenle bu tür atmosfer, bu tür platformlarda bulunuyoruz açıkçası. İşte bir tanışma faslıyla falan. Güzel düşüncelerimiz bakalım. İnşallah şubeleşmek istiyoruz. Başarırız diye düşünüyoruz. Çünkü markamız çok güzel lezzetler adına bu markamızı Türkiye'ye, dünyaya yaymak istiyoruz açıkçası. İnşallah başaracağız.
Çok teşekkür ederim. Peki bu pandemi süreci sizleri nasıl etkiledi? Bunlardan biraz bahsedelim.
Yani pandemi tabii her sektörü etkilediği gibi bizi de çok etkiledi gerçekten. Çünkü hizmet sektörü inanılmaz derecede etkiledi. Paket servisi olan firmalar biraz daha olsa bir ayakta durmaya başladı ama paket servisi olmayan firmalar çok güçlük, zorluklar çektiler. Kapanan firmalar oldu açıkçası. Bizi sektör olarak en çok bizi etkiledi diyebiliriz yani. Şimdi açıldığı için çok mutluyuz. İnşallah o heyecanı birlikte yaşarız.
Evet, çok teşekkür ederim.